Bitlis Ocaklı Sancakbeyi Şeref Han bin beş yüz doksan yedide Farsça olarak yazıp bitirdiği ilk Kürtler Tarihi Şerefname kitabında Kürtlerin kökünü belirtici milli Kürt Oğuz destanları ile atalardan kalma inanışları naklederek bir. İslamlıktan önceleri Kürtlerin Oğuzların bir kolu olduklarını, iki. Kürtlerin İlbeyleri soyunun parantez içerisinde üç oklar ya da diğer adıyla iç, o, iç Oğuzlar, evet iç Oğuzlar kolundan ve Dengiz Han neslinden Boğduz, parantez içerisinde Bogdlar ya da diğer tabirle Bogdan boyundan Aman sülalesinden ibaret bulunduğunu, üç. Yaygın bir ananeye göre de Kürtlerin Sakalar, Köktürkler, Hazarlar, Akkoyunlular, Karakoyunlular ve Osmanlılar, hatta Selçuklular gibi Doğu Türkistanlı Cin, Çen taifesinden sayıldıklarını, en güvenilir kimselerin anlattıklarına göre de bütün Kürtlerin Bogd yani Bogduz ile Becen parantez içerisinde İç Oğuzlar kolundan Gökhan soyundan Peçenek adlı iki kardeş boydan türediklerini bildiriyor.